Bu aşı iyi tutmadığı için yani kuruma ihtimali var. Yanına başka bir aşı yaptık. Buraya dolan. Buradan sünene tek kalem aşı yapacağız. Geçen sene kayısı yapmıştım başka bir ağaca. Böyle tek kalem tutmuştu. Kapat bunu, kayısıyı göstereyim. Daha önce bu erik yine çataldı. Başka bir erik yapmıştı. Kabuk altı. Bak tuttu güzelce. Bu taraftaki tutmamıştı. Bu tarafta yandan dal sünmüştü. Bir veya iki tane sürgün vermişti. Bu iki sürgüne tek kalemi kestim. Bir tane yarma yaptım. Bak ikisi de tuttu. Birazdan elmaya da aynısını yapacağız. Şu karışıklık olmasının sebebi bu kuru da koruma amaçlı, kuş konmasın diye. Az önce erik ağacında gösterdik böyle tek sürgüne yaptık diye. Yine ben bunu açacağım. İçine bir yarma koyup sarıp kapatacağız. Kalemimizi hazırlayalım önce. Bunu çift açıyoruz. Çünkü ortayı yaracağız. Bir tarafa yanaştıracağız. Öyle koyacağız. Kalemimizi iki taraflı alıyoruz. Üçgen bir açı oluşturuyoruz. Yine 90 derecelik iki kes yapacağız. Buraya tam otursun diye. Evet, şimdi yarıyoruz. Şimdi bu taraf daha güzel gözüküyor. Bu tarafı dışa getirelim. Ucunu biraz daha inceltelim ki aşımızı yarmasın. Evet. Buradan çek. Şimdi bak bu gövde ince olduğundan açılıyor. Biz şimdi bunu bağlayacağız. Böyle yapışacak. Yani tamamen kabuk kabuğa değerse tam çok güzel tutumu olur. Şu şekilde sıkacağız. Ben iple bağlayacağım. Yün bir iple bağlayacağız ki buraya kaynadıkça sıkmasın. Kapat. Bağlamadan önce güzelce ayarımızı yaptık. Bak tamamen değiyor. Şimdi sıkıca bağladık. Gördünüz bak. Tamamen kabuk kabuğa yapıştı. Olmadı, bir tekrar sağlayalım. Evet. Bu ip biraz fazla oldu, bunu kesebiliriz. Çift kat yaptığımızda bağlaması zor oldu.
Uçlarını keselim. Şimdi bura açık oldu. Buraya çamur yapacağım ve küçük bir naylonla saracağım. Hava almasın diye. Çamur, bahçenin çamuru. Macun gibi zaten. Buraya güzelce saracağız. Burayı hava aldırmayıp sıcak tutacak. İnşallah aşımız tutacak. Naylonu sarıyoruz. Normal bildiğimiz poşet bu. Aşı streçi varsa elinizde o da olur. Streç olur, fark etmez. Amaç burada sıcak tutsun. Hava almasın. Evet, poşeti de kurtulmasın diye bağlayalım. Şimdi buna da bir koruma yapacağız. Takılmasın kimse diye, kuş konmasın diye. Şimdi göz fazla. İşte 1, 2, 3 göz yeterli de bu biraz cansız olabilir diye. Ya da şuradan şöyle aldık mı yeterli.